Arkadaşlar sizinle beraber G T A beş oynuyoruz da şimdi çıkalım o yüzden bir başka bir yarışlara girelim. Evet, başlıyoruz. Şuradan motorumuza bir güzel şöyle hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar çok hayalimdeki bir tane ev var. Şimdi orayı götüreceğim sizi. Ben onlara doğru gideyim. Limuzin almadım arkadaşlar. Limuzin çok yavaş. Oğlum polislerden kaçıyorlarmış meğersem bunlar. Dur şunları alayım bari. Oğlum adamları yanıma çağırayım dedim. Oğlum gel sizi polislerden kurtarayım. Benim aracım çok hızlı. Mal mısınız amına? Evet, tuzağımıza düştük. Çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Oğlum ben yeni araç çağıracağım. Bu ne ya? Oğlum bu aracı ben motoru sevmedim arkadaşlar. Şöyle değiştirmek istiyorum ya. Hadi bakalım.
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride?
Du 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 du. Bunu niye çağırmıyoruz? Peki.
I'll get back to it then.
Çağıramaz. Çok hızlı.
Polise ezdim. Polise ezdim oğlum. Polis bey çekilin, ben yakalarım onları. Allah polisler. Kendime de polisleri taktım ya. Öf. Kaç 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 kaç. Oğlum polisler de yardım ediyor, şey yapıyorlar ya. Bu ne biçim bir şey. Neyse hemen şuradan polis. Allah, çıkmaz yola girdik. Yok değilmiş, güzel. Çıkmaz yoldaydı, ben ne yapardım? Neyse şu karabalık yola gerek. Hani biliyorsunuz oralarda falan geçmeyi çok seviyorum. Hiç çarpmadan. Bak dedim, hiç çarpmadan sürüyorum motoru be. Bu da neredeyse götürmek üzereyiz polislerden arkadaşlar. Hemen şöyle bir kurtulup şu, şu pizzacıyla mı başlasam ki, yok ya. Şu yarışa katılayım bari. Allah, önümde polis var ya. Öf. Oğlum önüme polis gelmesin. Ölür vallahi önüme polis gelirse.